Evet arkadaşlar, gözlerini temizledik. Gözünde şu an biraz hafiften sulu gibi gözüküyor. Bu teramisin sürdüm, o yüzden böyle gözüküyor. Çok şükür gözleri açıldı hayvanın. Ama bir gün tutacağım ben gene. Çünkü bir günde düzelecek bir iş değil. Bir gün tutacağım. Yarın da aynı işlemi yapacağım. Karnı da bayağı açtı. Ağzını temizledim. Gözlerini temizledim. Şimdi burada kümesin önünde gördüm. Resmen şuraya sığınmıştı hayvan. Hayvan resmen oraya sığınmıştı. Oradan aldık. Elimden geldiğince hap da verdim bir tane. Ateşi varsa ateşi de düşsün diye. Vücudunda bakteri varsa bakteriyi de öldürmek için. Pompayla da güzel bir bezelye verdim iki defa. Karnını da doyurdum. Bundan sonrası da inşallah düzelecek. Allah izin verirse. Bunun gibi nicelerini iyileştirdik. İnşallah bunu da iyileştireceğiz. Arkadaşlar, beslediğiniz kuş veya dışarıda yabani bir kuş hiç fark etmez. Yani hastalandı diye abi gözünüzü seveyim hayvanları ölüme terk etmeyin. Yani öyle kuşçular var ki kuş hastalandığı zaman kaldırıp atıyor çatıya martılar yesin diye. Zaten sırf bu yüzden biz martıları kuş yemeye alıştırdık. Önceden böyle değildi. Ben bundan 15 sene önce de kuş besliyordum ben. Ama martı kuşun peşine düşerdi ama kuş yediğini ben bilmezdim yani. Ben daha yeni gördüm martının kuş yediğini. Neyse, demem o ki yani gerçekten gönlünüzden geliyorsa yapın bu işi. Ticari amaçla yapanlara saygım var. Onlar da paralarını oradan kazanıyorlar ama yani kuş besliyorsan Allah rızası için elinizden geleni yapın yani. Hayvan hasta olduğu zaman. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Hayırlı akşamlar. Evet arkadaşlar, o yabaniyi gözlerini falan iyileştirdik. Bugün ikinci gün. Çok şükür son hali dün gördüğünüz gibi işte tamamdır. Maşallah, subhanallah. Bunu da iyileştirdik. Bir yabani güvercinimizi doğaya tekrardan kavuşturduk.
Rabbim kimsenin emeğini boşa çıkartmasın. Allah'a emanet olun. Kuş hastalandı diye Allah rızası için kaldırıp atmayın. Elinizden geleni yapın. Öleceği varsa zaten bu dünyada onun kısmeti kesilmişse o siz ne yapsanız da zaten ölecek. Anladın mı? Siz ama elinizden geleni yapın. Görüşmek üzere.